Merhabalar. Çayyolu Taksi durağında arkadaşlarımızla beraberiz. İlk önce onları tanıyalım.
Ben Ömer.
Ben Mert.
Ben de İbrahim.
İsmail.
Taksici olmaya nasıl karar verdiniz?
Yani karar değil de tercih diyelim. Ben zaten okula giderken de çalışıyordum. Severek çalışıyordum. İsteyerek geldim.
Ben pandemi sürecinden dolayı üniversite öğrenci, Karadeniz Teknik Üniversitesi lisans programı arkeoloji. Aynı zamanda arkeolog. Ee, birinci sınıfta pandemi dönemiyle okulların kapanmasından dolayı buraya düştü yolumuz. Arkadaşlarımız, Ömer benim liseden arkadaşım. Ömer'i aradım, ne yapalım ne edelim. Ömer davet etti. Babası Bilal amca, çok sevdiğimiz insanlardan biridir kendisi. E, çağırdık, burada başladık. Taksiler arasında bir söz vardır. Koltuğa oturunca kalkamıyorsun. altı yıl oldu, hala kalkamadım.
Ben de burada benim kayınçom çalışıyordu. Onun yerine iki gün diye geldim. Neyse iki gün biraz uzadı. Bir hafta oldu. Bir hafta daha sonra geldi tabii kayınçom. Sonrasında boşta bir araba vardı. İki gün şoför yoktu. İki günde onun yerine geldi. Sonra arabada kaldım. Sekiz ay oldu. Sekiz aydır da halen çalışıyorum.
Ben de bir arkadaşların tavsiyesi üzerine geldim. on senedir bu durakta çalışıyorum. Durağımızdan memnunum. İşimden de memnunum. Severek yaptığım bir meslek.
Eminim hepinizin başına türlü türlü olaylar geliyordur. Fakat son dönemlerde taksicilerin güvenliği çok azaldı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yapılması gereken önlem var mı?
Yani yapılması gereken önlemler zaten alınmaya başlayan kamera, ses sistemi, dinlenme. Yani daha caydırıcı maddelerin olması gerekiyor tabii. Sonuç olarak hani gece sarhoşlar biniyor, değişik insanlar biniyor. Kimin bindiğini bilemediğimiz için her çeşit insan biniyor. Hani yurt dışındaki sistemler gibi kabin sistemi olabilir. Hani daha caydırıcı şeyler olabilir. Hani o şekilde bir uygulama olabilir. Evinin adresini unutanlar, yeri bilmeyenler, gittiğimiz yerde ben buraya gelmeyecektim diyenler, hani para vermeyenler. Yani bunlarla her gün karşılaşıyoruz neredeyse. Yani bunlar standart olaylar.
Mertcan Bey, sizinle devam etmek gerekirse, buradan taksici olmak isteyen arkadaşlara bir tavsiyeniz, bir öneriniz, başlamaları gereken bir nokta ya da gitmeleri gereken kursla ilgili bir tavsiyeniz var mı?
Ankara'da öyle bir program var mı bilmiyorum ama kesinlikle e, bunun dersi verilmeli, kursu verilmeli. Bizde e, on dört durak var Ümitköy Taksi'ye bağlı. Havuz sistemiyle çalışan Ankara'da sayılı duraklardan biriyiz. Aracımız var. Toplam çalışan personelimiz üç yüzü aşkın. Bilen oluyor, bilmeyen oluyor, yardım ediyoruz ama hiçbir zaman yetişemeyiz bu duruma. E, telsiz, özellikle telsiz kullanmayı bilmek konuda çok önemli.
İbrahim Bey, aracınızda unutulan eşyalar ya da
Evet.
Niye sordun?
Evet.
hiçbir yolcuyla tartıştığınız oldu mu?
Yolcuyla genelde adres bilmeyince yolcu tartışıyoruz. Bana diyor ki bu tarafa döneceksin diyor. Ben şimdi arkada oturan yolcunun bu tarafa dön dediğinden ne taraf olduğunu anlayamıyorum tabii. <laughs> Bu taraf diyor, ben duruyorum yolun ortasında. <laughs> Sonrasında e, hanımefendi veya beyefendi işte her kimse bu taraf dediğiniz yönü ben oradan göremiyorum veya hangi taraf olduğunu ben bilemiyorum diyorum. O da diyor ki sağ, e, ben sağa döneceğim, yok orası değil diyor. Bu taraf diyor yine. Meğersem sol yani veya tam tersi. Anlatmayı da bilmiyorlar. Sonra ben tabii sinirleniyorum bazen. Bazen de gülüyorum ama genelde sinirlendiriyorlar. Yani adres konusunda bilmeyen biri geldiğinde devam tamamen anlaşamıyor. Adresi bilmiyorlar, söylemiyorlar da.
Evet İsmail Bey, e, size de şöyle bir soru yöneltelim. Araçlarda kaybolan eşyalar e, nasıl teslim ediliyor ya da nasıl bulabiliriz?
Biz araçlarımızda kalan eşyaları telefoncularımıza teslim ediyoruz. Durağımıza teslim ediyoruz. Merkez durağımıza. Ee, insanlar aradığı zaman duraklardan teslim alabiliyor. Yani bizim duraklarımızda kaybolan hiçbir eşya olmaz.
Taksimetre ücretlerinin yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum.
Yani şu an yeterli değil. Ama yani gelen bir zamda da insanları gene çok zorlayacak. İnsanların zaten dayan sıkıntıları var.
Taksimetrelerin farklı olması neyden kaynaklanıyor?
Yani o şehrin büyüklüğüne, küçüklüğüne, hani ilçelerine bağlı. Bir şehrin nüfusu altı milyon, diğerinin bir milyon. Hani her şehrin de bir potansiyeli var. Ondan dolayı her şehirde taksimetre ücretleri farklı.
Ankara'da yeterli mi?
Yani şu an için yeterli değil. Son gelen zamlardan sonra yani her sanayiye gittiğimizde bir parçanın üstüne bin lira oynuyor, beş yüz lira oynuyor ama tarifi aynı. Sürekli yakıta zam geliyor, her şeye zam geliyor ama insanlar da zorluyor.
Martı tak ya da paylaşmalı yolculuk denilen bir durum söz konusu. Taksilere büyük bir rekabet ortamı açıyor.
Martı tak dediğiniz olay zaten korsan taksicilik. Yani her şeyin korsanı yasak her sektörde olduğu gibi. Yani yasal olmayan şeyleri insanların da kullanması doğru değil. Sonuç olarak bizim burada durağımız belli, herkesin plakası belli. Martı tak dediğiniz olay herkes şahsi arabasıyla yapıyor. Şahsi arabasıyla yapılan bir olay bence ne kadar güvenli olabilir?
Aynı zamanda Marsak'tan buradan çağırıyorlar yolcular. Biz arıyorlar tabii durağa. Eşya kaybediyorlar yine aynı şekilde. E, Mars'tan çağırmış bir insan bizim durağımızı arıyor ama kaybolan eşya bizim durağımıza değil.
Bulamam.
Biz ondan dolayı da çok e, şikayet alıyoruz. Ama maalesef bizim elimizden gelen bir şey yok.
Otur lan. Otur şuraya. Tamam.
Tamam. Bu kamera arkasında. <laughs>
Tak martı denen şeyde e, karşınızda bir muhatap yok. Ama ticari bindiğiniz zaman e, kaybolan eşyanız olsun, herhangi bir sorunuz olsun, karşınızda bir muhatabınız var her zaman. Plakadan bile olsa aradığınız zaman belediye olsun, polis olsun her şekilde bulursunuz. Ama tak martıda maalesef başınıza ne gelirse başınıza gelen de kalır.
Yasal olmayan e, tak martılarda her şey olabilir. İnsanlar birbirini tanımıyor. Bizim duraklarımızda şoförlerimizin sağlık belgeleri, her şey, temiz kağıtlarına varan her şeyini alıyoruz biz duraklarımızda.
Size misafir olan konuklarınıza iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ümitköy Taksi tercih ettikleri için teşekkür ederiz.
Yolculuk.
Ümitköy Taksi iyi günler diler. Kemerinizi takın, sigara içmeyin. <laughs> Ümitköy Taksi iyi günler diler.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra sen teşekkür edeceksin. Sen de bir şey söylemek istiyor musun?
Bu zor günlerimizde yolcularımızdan biraz anlayış bekliyoruz. İyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.